Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasmaya devam ediyoruz. Şu an 7851 kupayım. Sıralamam da 41 maşallah. Bugünkü hedefimiz şöyle bir bakalım. İlk 10'a girebilir miyiz? Bilmiyorum, deneyebiliriz. Aşağı yukarı bir 100 kupa kasmamız gerekecek. Bu arada tekrardan Mega Şövalye ile devam edeceğim. Hem Elektro Devi hem de Kraliyet Devi bu metada yine çok zor. Yani bilmiyorum, kullanan da yok zaten. Biraz baktım ama genelde herkes Mega Şövalye ve Pekka en kötü bait destelerle devam ediyor. Biz de bakalım bununla zorlayalım biraz. Kraliyet Devi'ni istiyorsanız büyük mücadelede deneyebiliriz. Çünkü oynamayalı bayağı oldu. Bilmiyorum. Şöyle ben ilk rakibi bulup geleyim. Evet, sonunda rakibi bulduk. Daha önce oynamıştım fakat destesini hatırlamıyorum. Bakalım bir iki kart görürsek hatırlarız. Biraz bekleyelim. Oynayacak mı bilmiyorum. Tamam, biz başlayalım. Çok fazla beklersek çünkü kötü olabilir. Çarpı 2'ye girmeden önce belki hasar vermemiz gereken bir deste oynuyor olabilir. Yani aklıma elektrodev geldi ama bunu öyle hatırlamıyorum sanki. Yine de ihtimali var. Şöyle bir kraliçe atalım. Elektrodev bize anti bu arada. Sıkıntı biraz. Yetenek için bekleteceğim. Kasırgası evet, şimdi bastım. Çok güzel. Evet, mezarlık oynuyor. Şimdi hatırladım. Şöyle atalım. Elinde kafesi de yok. En fazla dondurabilir. Varmış. Tamam. O yıldırım biraz riskliydi ama iksirinin olmadığını bildiğim için attım. Onu da şöyle önce yavaşlatalım, sonra haydut atalım. Güzel başladık. Yani mezarlık dondurma oynadığını düşünüyorum. Evet, cellatı da varmış. Hata yapmazsak kazanamaz. Şu an bir atak yapılır mı bilmiyorum ama bekleyeceğim. Biraz sakin oynayalım. Ani bir atak yiyebiliriz, o yüzden tam ona bir yıldırım atalım. Güzel oldu bu. Paketi biraz erken attı sanki. Tamam, rakip de çok hatalı oynuyor. Şansımız biraz yüksek.
Güzel savunduk sanki. Onu neyle tutacak? Dondurdu. Yeteneği yetişse çok güzel olabilir. Ama yetişmedi. Şu an atak yiyebiliriz ama evet. Şöyle bir kraliçe, arkaya da varil. Kafesi yine döndü. Hasarda öne geçtik ama çok sağlam vurdu. Şöyle bir atak daha yapalım. Tamam, ona yıldırım atacağım. Dondurması yok. Çok güzel. Bir yıldırma bitiyor şu anda. Oraya kraliçe atmalıyız. Yapmayın. Çok güzel. Tamam. Direkt atmayacağım. Belki bir şey atabilir. Evet. Şöyle arkaya atalım. Biliyoruz kanka bunları. Güzel oyundu. 33 kupa gayet güzel. Ben hemen bir sonraki rakibi bulup geleyim. Oyunun en iyi domuz binicisi kullananı geldi. Biraz tedirgin ediyor beni. Yani yıldırım kullanıyorsa bize anti olabilir. Deprem kullanıyorsa yine yenmek çok zor. Çünkü yaklaşık 2-3 yıldır aynı desteği oynadığı için hem artık ustalaşmış hem de destesi biraz sıkıntılı. Neyse şöyle atalım. Yıldırımı varsa en azından kuleye vuramasın. Yeteneğine bastım mecburen çünkü o fişekçi indirebilir. Evet, sıkıntı biraz. Güzel denemeydi ama tutmadı. Gerçi tuttursaydı fena taktik olacaktı ama şöyle atalım. İksir de biraz zarar etti şu anda. Yeteneğine bastım. Aha, evet, biraz dursaydın. Tamam, Tesla da öldü. Şuradan atalım. Şu an çok büyük zararda.
Ama yine orayı tutacak sanırım. Evet, Tomruğu dönmüş. Güzel. Şu an ana kuleyi açtırabiliriz. Hem bizim için daha da bir avantaj olur. Kötü attık. Zaten avantajı değerlendirebilsek şaşardım. Yine önden atacağım çünkü sol tarafa Valkür atmalı. Evet. Bastım. Depremi de attı. Tamam, şu anda hasar almadık biniciden. İyi gidiyoruz. Umarım böyle devam eder. Kraliçeyi sağdan gönderelim. Mega şövalye atabilirdik ama riske girmek istemedim. Şu depremi şöyle kullanması biraz can sıkıcı. O fişekçiyi şöyle öldürelim. Çok güzel. Hemen bir atak yapabiliriz şu anda. Biz atak yaparken bile kuleye deprem atıyor. Yani değişik bir oyun stili. Şöyle yıldırımı da atalım. Ve tutuyor da. Garip. Çok güzel, o bir tane dokundurdu. Hasar da öne geçecek neredeyse. Destesi çok hızlı olduğu için şöyle insanı darlayabiliyor. Zaten hep böyle kazanıyor. Sürekli desteği döndürerek. Mesela fişekçi kullanış tarzı bana garip geliyor ama yani o daha iyi biliyordur. Evet, 10 saniyede ikinci depremi döndürdü. Şöyle koç biniciyi de atalım. Şimdi çarpı 3'e girince belki biz biraz daha avantaj yakalayabiliriz. Şöyle sağdan da gidelim. İki taraftan darlamalıyız. Kraliçeyi ortadan atacağım. Çok güzel. Oraya bir tane daha mega atalım. Binici vurmazsan. Çok güzel. Tamam. Çok iyi, kuleye gitti. Yıldırım da attım.
Sağdan soldan vuruyoruz şu anda. Sol taraf yıldırıma düşüyor. Kanka sağa gitti. Çok güzel. Hala deprem atıyor. Tamam. İyi yakaladık. O Mega Şövalye kuleye atlayınca biraz el ayağına dolaştı bence. Şöyle sıralamamıza bakalım şu anda kaçıncı olmuşuz. 18. Tamam, bir maç daha girebiliriz. Şunu neyse alalım şunu. Hadi ben rakibi bulup geleyim. Tamam, rakibi bulduk. Daha önce oynamadım ama bu klanda kime denk gelsem evet. Roketi olmayan böyle iskelet fıçılı iki tane fıçı yani hem goblin fıçısı hem de iskelet fıçılı deste kullanıyorlar. Bu da aynısı büyük ihtimalle. Yani tüm klan bu desteği mi kullanıyor ben de onu anlamadım ama kime denk gelsem bu şekilde. Biraz sıkıntılı bir deste ve rakibin kupası çok düşük. Kazanırsa bir 42 alır herhalde. Biz yenersek de 16 falan. Biraz sakin oynayalım. Cehennem Kulesi var büyük ihtimalle. Şöyle atalım. O kuleyi geçmek biraz zor. Evet, iskelet ordusu da sıkıntı tabi. Genelde Valkür'le beraber oynuyorlar ama zengin tayfa Altın Şövalye'yi maxlayıp da gelmiş. Olabilir, Altın Şövalye daha çok yakışmış desteğe. Onun vurmasına izin vermeyecektir. O yüzden Mega Şövalye'yi attım. Bir prensesi öldürmek uğruna. Neyse çok da kötü değil ama. Evet, hem kuleyi hem de iskelet ordusunu kullandırdık. Yani bekliyordum ama dönmez demiştim. Dönmüş. Şöyle tersten atalım. İksirinin kaldığını düşünmüyorum. Haydut. Sağdan soldan nereye düşersen. Sol tarafa tamam. Ama tabii çarpı 2'ye girdiğimiz için evet. Ama sola sağa iyi vurduk. Yeteneğine basmayacağım.
Güzel. Kraliçeyi tersten atalım. Prensesin geldiği taraftan ki. Soldakiler zaten güzel gidiyor şu anda. Mega Şövalye'yi kullanmayı istemiyorum. Onu şöyle çekelim. Çünkü kulesi var. Yeteneğine bastım. Ama ne fayda, oradaki orduyu öldüremez. Tamam, şöyle bir şey deneyelim önden. Şunu da fıçıyı tutalım. Mega'yı görseydin önce daha güzel olabilirdi ama neyse. Ona bir yıldırım. Ben zıplamasın diye attım, yine de zıpladı. Prensesi bekliyorum da işte zamanında atmıyor ki. Ona şöyle bir. Tamam, hala güzel gidiyor. Biz hasarda öndeyiz. Kule kullanmaya gerek bile kalmadı. Güzel tuttu. Sağ taraftan da biraz zarara girdi ama o varili atmasaydı keşke. Bir mega. Bu kötü oldu. Hasarda öne geçti. Ha yok, sol tarafa iyi vurmuşuz yine. Şöyle bir varil. Tamam, bir yıldırım. Aldık artık. Koç binciyi bir salsalar çok güzel işler yapacak da bırakmıyorlar ki. Son 10 saniye. Tamam. Hasarda öndeyiz zaten. Büyüsü yok. Yine de yıldırımı atalım. Prensesi de orada iyi harcadık. Yani güzel oyundu. 6 dakika boyunca oyaladı bizi. Bakalım aldığımız kupaya değecek mi? Ben 16 diyorum. En fazla 17'dir. 16. Yani değer mi değmez mi tartışılır. En azından kupa aldık diyelim. 12. olmuşuz. Bir maçı daha girebiliriz.
Yusuf. Bu da domuz binicisi oynuyor ama kendi destesiyle mi? Evet galiba onunla. Prensesli mini pekkalı bir deste. Kanka biraz sakin ol. Neyi var neyi yok attı bu arada ama buz golemi de var. Çerçöp kartı çok olduğu için iksiri çok kalması da rahat savunabilir. Zor bir deste ya. Eğer yenilirsek yine buna 44 kaybederiz. Yenersek de 16-17 kupa alırız. Biraz sıkıntı. Şunu atmak mantıklı değil ama iksir bekletmekten iyidir. Veya değildir. Bu yarasıları öyle bir kullanıyor ki insan hayattan soğutur. Yine iki vuruş attı oraya. Tamam, yeteneğine bastım. Yani kuleye vurmaz ama en azından mini Pekka'yı eritelim. Bir vuruş. İdare eder. Çarpı 2'ye geçince biraz avantaj yakalayacağımızı düşünüyorum. Bak bekletiyordum, atmadı. Yusuf şöyle hareketleri yapıyorsun. Sonra emojiyi hak ediyorsun. Yenilince de zaten çok gerilen bir arkadaş. Maç sonu göreceğiz bakalım. Yenerse iyi oyundu der. Yenilirse başlar ağlamaya. Bu arada sol tarafa çok güzel vurduk. Ona şöyle atalım. Mecbur yeteneğini de bastım. Haydut'u şöyle önden atsak refleksleri nasılmış bir test edelim. Güzelmiş. Mega'yı da atalım şöyle. Kanka vurma. Sol tarafa bayağı vurmuşuz bu arada. Şöyle kraliçeyi atalım. Soldan da hayalet darlasın orayı. Mega'ya vurmadı, çok güzel. Şu an tam sağdan atalım bunu. Kazandık galiba. Çok güzel. Demiştim bakın. Ben yendiğimde hiç emoji atmıyordum genelde ama bu sefer hak etti. Ağla kardeşim.
Güzel bir video çıkarttığımı düşünüyorum. 17 kupa aldık bu arada. Yani son iki maç 16-17. Burada duracağım. Sıralamaya bir bakalım. 11. Tamam, güzel çıktık bence kupayı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şöyle genel bir eşleşmelere bakalım. Yani Elektro Dev ve Kraliyet Devi ile yenilebilecek eşleşmeler değil bence. O yüzden Mega her türlü daha iyi. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.